Arkadaşlar merhaba. Bugün bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Şok Market'ten aldığım su pompası Silvercrest bir marka. Birlikte bunun hem kutu açılışını yapacağız hem de incelemesini gerçekleştireceğiz. Malum mevcut su pompalarıyla su aldığımızda yere taşmalar olabiliyor. Bu su pompasında ise üstünde açma kapama düğmesi mevcut. Burada da özellikleri zaten yazıyor. Tüm farklı şişe boyutları için uyumlu olduğunu gösteriyor. Lityum iyon pil kapasitesi de 1200 mAh görünüyor. Tek bir şarjla standart 5-6 damacana şişe su için çalışır diyor. Tabi bunu deneyip görmek lazım. Bazen burada belirttiği gibi olmayabiliyor. İşte belki 5 yerine 3 damacana ile şarjı bitebilir. Micro USB ile şarj olduğunu söylüyor. Arkadaki özelliklerinde de bir adet hortum mevcut içinde. Su çıkış borusu ve USB kablo olduğunu gösteriyor. Bunun dışında da başka bir bilgi yok. Burada yine USB'den şarj edilebilir olduğunu söylüyor. Güç butonu var. Basit bir cihaz zaten. Hep birlikte açıp inceleyelim. Ben daha önce açmadım. Birlikte açalım diye. İnceleme videosuna sakladım. Evet arkadaşlar, burada bir adet USB, micro USB kablo. Bir adet hortum. Şu şekilde plastik bir hortum. Bir adet metal parça. Pompanın ucuna takılacak. Burada da şurada görüldüğü gibi silikon plastik bir parça var. Muhtemelen buradan su sızmasını önlemek için konulmuş. Pompanın kendisi gördüğü gibi burada arka tarafında etiketi mevcut. Micro USB yuvası ve pompanın ön yüzü arkadaşlar. Burada da açma kapama butonu mevcut. Sesini de duydunuz zaten. Alt yüzeyi bu şekilde arkadaşlar. Kutu içeriğinde ise bir adet de kullanma kılavuzu mevcut. Burada nasıl kullanılacağına dair bilgiler var. Yine paket içeriğinden bahsediyor. Kullanımı basit zaten. Önemli olan performansı. Onu da zaten birazdan damacana üzerine yerleştirip hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi şurada rahat bir şekilde basılıyor. Ve makinenin sesini duyuyorsunuz zaten.
Şu kısmı damacanın içine bırakılacak olan kısım arkadaşlar. Bu uç kısmı ise direkt pompanın alt kısmına bağlanılacak yer. Yani kutu içeriği bu kadar. Birazdan damacanamızı getirip hep birlikte deneyeceğiz zaten. Şimdilik durduruyorum. Evet arkadaşlar, damacanamızı da getirdik. Bu metal parçayı bu kısma takıyoruz. Şu şekilde. Buradaki silikon parça su sızmasını engelleyecek. Evet, yerine oturtturduk. Bundan sonraki kısımda da şu plastik parçayı koyacağız. Bu kısım içeride kalacak. Şu kısmı takıyoruz arkadaşlar. Bunu iyi oturtmakta fayda var. Aksi takdirde su iyi gelmeyebilir. Evet, taktık. İşte bu kadar. Bu kısmı içeri salacağız arkadaşlar. Bu şekilde oturtturduktan sonra. Evet, tamam. İlk suyumuzu alalım. Kesiliyor. Tekrar basıyorum. Gayet güzel. Mevcut damacanalarda zaten pompaya bastıktan sonra peşinden su akıyor ama bunda öyle bir şey yok. Zaten bunun güzel olan tarafı da bu. Bastığınızda su direkt akıyor. Ve tekrar bastığınızda da direkt duruyor. Çok yüksek bir ses yok ama tabii haliyle motor olduğu için ufak bir ses geliyor. Yani incelememiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.